Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor Teknik Direktörü Cüneyt Tiryaki ikinci yarıya galibiyetle başlamak istediklerini ifade etti.
Üçüncü Lig ikinci grupta hedefini şampiyonluk olarak belirleyen elli iki Orduspor ikinci yarının ilk maçında Kuşadası Spor'u ağırlayacak. Pazar günü saat on üçte Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak mücadele Altaş T V'den canlı yayınlanacak. elli iki Orduspor Kuşadası Spor maçı hazırlıklarını üç puan parolasıyla devam ediyor. Ordu ekibinde gerçekleştirilen idmanda sakatlığı bulunan Rasim Can Değirmenci yer almadı. Mor Beyazlılar'da teknik direktör Cüneyt Tiryaki ikinci yarıya galibiyette başlamak istediklerini söyledi.
Evet, Rasimcan müsabakaya kadar e, sağlık ekibimiz tarafından tedavisi devam edilecek. Bakalım e, Cuma günü tekrar bir değerlendirme yapacağız. Ona göre müsabakayla ilgili karar vereceğiz. E, sakatlıktan yine Ömer'le e, Şükrü Kağan dün itibariyle takımla beraber çalışmalara başladılar. Ama onların da tabii uzun zamandır takımdan ayrılar, fizik olarak eksikleri var. Onlar hafta sonuna kadar tamamlamaya çalışacaklar. Ee, diğer oyuncularımızın e, devre arasındaki e, ki çalışmalardaki gayretinden son derece memnunuz. İyi çalıştığımızı düşünüyorum. E, zamanı iyi kullandık. Zaten çok da zamanımız kalmadı. Hafta sonunda Allah izin verirse ikinci yarının başlangıcını yapacağız Kuşadası maçıyla beraber. Galip gelmek istiyoruz. Galibiyetle başlamak istiyoruz. İlk yarı kaybettiğimiz puanları e, telafi etmek için e, as hata yapmak istiyoruz. Ve on sekiz maçlık periyotta e, sezon başı koyduğumuz hedefe istediğimiz sonuçlara ulaşmak istiyoruz. Tüm gayretimiz bu yönde olacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi hazırlık maçında bölgesel amatör lig ekibi Ulubey Belediyespor'u bir sıfır mağlup etti.
üçüncü Lig üçüncü Grup ekibi Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Büyükçekmece Tepecik Spor maçının taktiğini hazırlık maçı yaparak çalıştı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Tepecik Spor maçını suni sahada oynayacağından dolayı Ulubey'de bölgesel amatör lig ekibi Ulubey Belediyespor'la hazırlık maçı yaptı. Yoğun sis altında oynanan maçta Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi karşılaşmanın ilk yarısında Yağız Berkay Hazar'ın attığı golle Ulubey Belediyespor'u bir sıfır yendi. Mor Beyazlılar Lig'de ise pazar günü saat on üçte Büyükçekmece Tepecik Spor'a konuk olacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi sezonun ilk maçında Ordu on dokuz Eylül Stadyumunda konuk ettiği Tepecik Spor'u dört sıfır yenmişti.
Fatsa Belediyespor Hendek Spor maçı hazırlıklarına devam ediyor. Sarı lacivertler ikinci yarıda kendi evinde puan kaybetmek istemiyor.
Fatsa Belediyespor, Hendek Spor'a hazırlanıyor. İkinci devrenin ilk maçında Hendek Spor'u konuk edecek Fatsa Belediyespor çalışmalarını ara vermeden devam ediyor. İlçe stadyumunda yapılan çalışmalarda Bilal Can'ın dışında eksik bulunmuyor. İzinli olan kaleci Ömürcan da takımla antrenmanlara katılırken Ahmet ve Hüseyin ise kontrollü çalışma gerçekleştirdi. Ligin ikinci devresinde fazla hata yapmak istemeyen Sarı Lacivertliler özellikle iç saha maçlara çok önem veriyor. Şu ana kadar transfer yapamayan Fatsa Belediyespor ikinci devrede büyük olasılıkla mevcut kadroyla sahaya çıkacak. İlk devrede topladığı yirmi iki puanın on ikisini deplasmanda, on tanesini de iç sahada alan Fatsa Belediyespor'un ilk hedefi alt sırayla farkı daha da açmak. Öte yandan Fatsa Belediyespor Hendek Spor maçı on beş Ocak Cumartesi günü saat on üçte Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak.
Erkekler Voleybol birinci Lig ekibi Akkuş Belediyespor hafta sonu Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor'u konuk edecek.
Erkekler Voleybol birinci Lig ekibi Akkuş Belediyespor on üçüncü haftada Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor'u konuk edecek. Pazar günü saat on ikide oynanacak mücadeleyi Akkuş Spor Salonu ev sahipliği yapacak. Önceki hafta deplasmanda Hatay Erzin Yeşilkent Spor'a üç sıfır mağlup olan Akkuş Belediyespor, Şanlıurfa ekibiyle oynayacağı maçın hazırlıklarına galibiyet hedefiyle devam ediyor. Sezon başı hedefini Efeler Ligi'ne çıkmak olarak belirleyen Yeşil Beyazlılar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor maçında galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. sekiz galibiyet, dört mağlubiyetle playoff potasında yer alan Ordu ekibi kalan haftalarda iyi sonuçlar alarak normal sezonu ilk dört arasında tamamlamak istiyor. Akkuş ekibinin pazar günü konuk edeceği rakibi Şanlıurfa temsilcisi dört galibiyet, sekiz mağlubiyette dokuzuncu sırada bulunuyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.